Ünlü isimler, İsrail'in Gazze'deki hastaneyi vurmasına tepki gösterdi. Sanat dünyası, İsrail'in Gazze'de yüzlerce kişinin ölümüne neden olduğu hastane saldırısına X ve Instagram başta olmak üzere sosyal medya hesaplarından tepkilerini dile getirdi. İsrail, on bir gündür Gazze'ye savaş açmış durumda. İsrail, havadan ve denizden abluka altına aldığı dün Gazze'de El-Ehli Baptist Hastanesi'ne saldırı düzenledi. beş yüz şehit var. Bu vahşet, dünyada yankı uyandırdı. En az beş yüz kişi hayatını kaybetti. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze şeridindeki El-Ehli Baptist Hastanesi'ne bombalı saldırısında beş yüz şehit var, açıklamasında bulundu. Yaşananlara Türkiye'deki ünlü isimler de sessiz kalmadı. Sosyal medya hesaplarından İsrail'e tepki yağdırdılar. En az beş yüz kişinin hayatını kaybettiğinin bildirildiği saldırıyı kınayanlar arasında Pınar Deniz, Hadise, Oğuzhan Uğur, Alişan gibi isimler de yer aldı. Dünya bu zulme neden susuyor? Tüm dünyayı şoke eden olayın ardından Pınar Deniz, bakamıyorum. Kalbim acıyor, bakamıyorum. Elden hiçbir şeyin gelmemesi korkunç hissettiriyor. Dünya bu zulme neden susuyor? Dedi. Savaşın her yolunu kınıyoruz. Fahriye Evcen paylaşımında, savaşın her yolunu kınıyoruz fakat hastane bombalamak gelinen son noktadır. Bu insanlığa sığmaz, cümlelerine yer verdi. Oğuzhan Uğur ise, İsrail hastane bombaladı. Yine dünyanın gözü önünde suç işledi. Savaş suçu falan değil bu, savaşın kuralı, savaşçının onuru olur. Bu düpedüz terördür, dedi. Bu bir savaş değil. Hadise, Instagram hesabından, bu bir savaş değil, dedi ve şunları yazdı, siviller öldürmek, hastaneyi vurmak bir savaş suçudur. Komedyen, oyuncu ve yapımcı Şahan Gökbakar, günahsız çocukların, kadınların ve hastaların olduğu bir hastaneyi bombalamak. Dünyanın gözünün önünde yaşanan bu katliamın durdurulması gerekli. Çok üzücü ve kahredici. Lanet olsun, diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Bu bir soykırım. Bergüzar Korel, romantik savaş karşıtı paylaşımlarının çok ötesinde bir halk yok ediliyor. Çocuklar öldürülüyor. Bu bir savaş değil, görmüyor musunuz? Bu bir soykırım, ifadelerini kullandı. Nebahat Çehre, aklım da kalbim de asla kabul etmeyecek. Hastaneyi vurmak ne demek, dedi. Görüntülere yürek dayanmıyor. Burak Özçivit, savaşa hayır, etiketiyle, hastaneyi vurmanın hiçbir açıklaması olamaz. Bu çağda bu nasıl olabilir? Görüntülere yürek dayanmıyor, yazdı. Katilsin İsrail. Şarkıcı Alişan da sayfasından isyan edenlerden, yetmedi mi öldürdüğün masumlar, doymadım kana, doymadım vahşete, doymadım cinayete. Katilsin İsrail. İrem Derici, el birliğiyle üstümüze düşeni yapalım. Kanımız çekildi, gördüklerimiz insanlık dışı, üzgünüm. Filistin dualarımız seninle. Oyuncu Melek Baykal, bir yerde savaş varsa, orada ölen yalnız günahsız çocuklar değildir. Vicdandır, merhamettir, sevgidir, empatidir, hayallerdir. Filistin dualarımız seninle, paylaşımında bulundu. Şarkıcı Mustafa Ceceli, bu katliam son bulmalı. Hasta, yaşlı, çocuk demeden acımasızca katledilen binlerce insan. Çok yazık, diyerek üzüntüsünü paylaştı. Oyuncu Sinem Kobal, paylaşımında, savaşın her türlüsünü kınıyoruz. Hele ki bu yapılanlar, bu zalimlik acilen son bulmalı, dedi. İnsanlık suçu. Şarkıcı Mustafa Sandal ise, İsrail, Gazze'de bir hastaneyi vurmuş ve maalesef beş yüz ölü olabileceği açıklanmış. Çocuklara, kadınlara, hastalara yapılan bu zulüm savaş suçu değil, tam anlamıyla insanlık suçu. İşlerine gelince insan haklarından bahseden ülkeler, liderler neden suskun? Diyerek yaşananlara tepki gösterdi. Savaşa hayır. Engin Altan Düzyatan, dil, din, ırk fark etmeksizin masum insanların hayatını kaybetmesi kabul edilemez. Sivillere yapılan saldırı bir an önce durmalı. Barış hep öncelik olmalıdır. Savaşa hayır, açıklamasını paylaştı.